Abone olmayı unutmayın.
Okay, let's go.
Kafama kuş sıçtı sandım ya. Keşke kuş sıçsaydı, şans getirirdi. Yemin ederim balon gördüm. Bakın. Resmen bana hayat bugün hediye verdi. Yemin ederim hediye verdi. Kızlar, bugün kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Ya direkt böyle lönk diye konuya girdim. Çünkü ben bu sabah üzgün kalktım. Yani her sabah çok müthiş kalkılamaz. Fakat günün gidişatını değiştirme gücü de kendi elimde olduğu için ve artık duygularım beni değil ben duygularımı yönettiğim için dışarı çıkıyorum. Çünkü hava çok güzel. Yani Antalya'da olanlar beni anlar. Müthiş güzel. Bahar var şu an dışarıda ve evde üzülemem. Başka gün üzülebilirim. Bugün üzülmeyi tercih etmiyorum. Ee, duygularım üzülmeyi tercih ediyor olabilir ama ben üzülmeyi tercih etmediğim için bugün dışarı çıkıyorum. Çok üzülmek istiyorsa o duygularım dışarıda üzülsün. Evde üzülemez. Yeter. Yani en azından ortamı ben seçeyim diyorum ve dışarı çıkıyorum ve sizi de yanıma alıyorum. Umarım gününüz çok güzel geçiyordur. Güzel geçmeye de bilir. Kötü de geçebilir ama bunu değiştirmek yine sizin elinizde. Yorumlarda yazabilirsiniz. Sohbet edebiliriz bu arada kız kıza. Özelden de yazabilirsiniz. Ne bileyim, bazen insan hiç tanımadığı birine içini açıp rahatlayabiliyor. Dilerseniz bana yazabilirsiniz ve konuşabiliriz bu arada. Sizi seviyorum ve dışarı çıkıyoruz. Hadi. Bir şey diyeceğim, ben şurada balon görüyorum. Yemin ederim balon gördüm. Bakın. Çok güzel. Bence bu balon benim. Sonuçta sahipsiz bir balon. Ve ağaca park edilmiş. Yani demek oluyor ki bu balon benim. Bakın. Nerede ya? Aa, balon o kadar. Ha. Resmen bana hayat bugün hediye verdi. Yemin ederim hediye verdi. Bunu çantama mı bağlasam? Çok mutlu oldum. Hem de sarı. Bugünün rengi de sarı bence tam. Şimdi benim karnım çok aç. <clears throat> Çünkü regliyim ve bugün hiçbir şey yemedim. Saat artık öğlen üç buçuk oldu. Aşırı açım. Sadece bir tane kahveyle duruyorum. Çok sağlıksız. O yüzden önce bir yere gidip yemek yiyelim. Eğer niyetliyseniz de lütfen iftardan sonra izleyin videoyu. Şimdiden söyleyeyim. Gidelim, yemek yiyelim. Balonumuzu nereye park etsek ya? Ay çok güzel. <laughs> Çok mutlu oldum. Ee, sonracığıma da yürüyelim. Bol bol yürüyelim. Sohbet edelim. <sighs> Temiz hava o kadar iyi geldi ki. Ama yani itiraf edeyim, balon daha çok mutlu etti beni şu an. Of, çok güzel. Balonumu çantama astım ve nereye geldim biliyor musunuz?
Şimdi burada birazcık durup anı yaşamak istiyorum. Bir fikrim var. Diyorum ki balonu burada bir yerlere asayım ve bir çocuk ya da bir kadın ya da bir adam ya da bir çift herhangi biri veya birileri görsün ve onlar da alsın. Mutluluk bulaşıcı sonuçta ve onlar da mutlu olsun. Şimdi bu balonu sahiplenip eve götürsem ne olacak? İki güne sönecek sonuçta. Mutlu edebildiğimiz kadar birbirimizi mutlu edelim. Ve şimdi bu balonu asalım bir yerlere. Böyle sakin bir yer arıyorum. Ama bugün cumartesi. Ama ümidimi yitirmiyorum çünkü benim sarı balonum var. Kesin istediğim yeri bulacağım. Kesin yani yüzde yüz eminim. O kadar ama o kadar güzel bir yerdeyim ki şu an. Ve bir gelinle damat çekimi var. Ee, düğün arabası görünce dilek dileniyor. Bence gelin ve damat görünce de dilek dilenir. O yüzden şu an bir dileğiniz varsa bence dilek dileyin. Bu bir işaret. Bu arada istediğim kafeyi bulduğumu düşünüyorum. Ama bu kafede kalabalık mı? Sanki köşe kısmı çok kalabalık değil gibi. Bir şansımızı deneyelim. Uf, kalabalıkmış ya. Ne bekliyorum ki? Bugün cumartesi ama olsun. Bakalım. Boş bir yer buluruz. Olarak bir isteğiniz var mı? Ice latte. Bulduysan anneciğim çık gez dışarıya. Ha evde evde. Evet evet. Toparlamıştır. Sen bugün dışarı çık. Saçını boyat. Kendine vakit ayır. Güzel bir kitap ki. Rahatlama kitabı. Bu kitap hakkında bir video çekeceğim ve üzerine bol bol konuşacağız. Çünkü çok güzel bir kitap. Bir Gece Yarısı Kütüphanesi'ni yazan yazar bu kitabı yazmış. Şaşırdım, hemen aldım. Çok heyecanlıyım. Kitapta yazan bir cümleyi okuyacağım size. Eğer insanlar işini sevseydi, onun adı iş olmazdı.
Çok büyük kapıları açamıyorum ya. Kocamanlar, yemin ederim tüm vücudum ve tüm gücümle birlikte itersem o kapıyı açabilirim. Şimdi bugün çok güzel bir gündü. Ya sarı balonumu söylesem, havanın güzelliğini mi söylesem, yediğim o kruvasanın tazeliği mi, yoksa aldığım yeni kitap, gördüğüm o güzel kitaplar mı, daha ne yapayım? Yoksa sizinle birlikte bir gün geçirmek mi? Müthiş bir gün. Şimdi yürüyorum. O kadar çok yürüdüm ki. Bir de otobüsle yanlışlıkla böyle birazcık uzak bir yerde indim. Lara'dan Dedeman'a yürüdüm. Ya müthişti. kırk dakika aralıksız yürüdüm. Çok keyifliyim. Şimdi tekrar Dedeman'dan da Yalım'a yürüyorum. Yani Antalya'yı bilmeyenler anlamaz ama genel olarak gün içerisinde her yere yürüyerek gittim. Öyle söyleyebilirim. Ve çok mutluyum. Yalım'da da gün batımını izleyeceğim. Deniz manzarası birlikte izleriz. Güzel bir manzarada gün batarken birlikte dilek dileriz. Kafama kuş sıçtı sandım ya. Keşke kuş sıçsaydı. Şans getirir. <laughs> Dal düşmüş ya. Şu güneşe bak. Çok mutluyum. Güneş çok güzel. Şimdi canım arkadaşlarım beni aldı ve birer bardak, hatta birer kupa birlikte çay içiyoruz. Daha ne olsun yani. Bir gün daha ne kadar güzel olabilir. Arkadaşlarım da belki hatırlıyorsunuzdur. Benim fav couple'ım. Aşklarıyla Lara'yı salladılar. Öyle işte, buradan da herhalde artık istikamet ev olur diye düşünüyorum. Güzel bir gündü. Sizi seviyorum.
Abone olmayı unutmayın.